Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hocam yerleştirme puanları, yüzdelik dilimleri belli oldu mu diye sordunuz. Evet arkadaşlar, yerleştirme ve yüzdelik dilimler belli oldu. Hatta boş kontenjanlar da belli oldu. Bu videoda size onları göstereceğim. Şimdi öncelikle yapmamız gereken nedir? Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesine girmemiz gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığımızın sitesine girdikten sonraki kısımda taban puanlar ve yüzdelik dilimler zaten görünecektir. Girdik Milli Eğitim Bakanlığımızın sitesine. Karşınıza bu şekilde bir e, platform, bu şekilde bir e, kısım gelecektir. Burada en aşağıdakine tıklamanız gerekiyor. iki bin yirmi bir yılı merkezi sınav puanı ile öğrenci alan liselerin taban, tavan puanları ve yüzdelik dilimlerine baktığımızda en son hangi öğrenci nereye yerleşmiş ona bakabilirsiniz. Mesela Adana Fen Lisesi'ne baktığımızda sıfır nokta otuz dokuz sıfır nokta sıfır bir kısmı var. E bunlar bu şekilde yerleşmiş. Aşağı doğru yine ben arama tuşunu yapamıyorum şu an aramayla. Klavye sanırım çalışmıyor. Ankara'ya baktığımızda arkadaşlar yukarıya çıkalım. Ankara Fen Lisesi var mı? Hemen bakalım. Amasya, Ankara Çankaya, Ankara Fen Lisesi sıfır nokta sıfır dokuzda kapatmış arkadaşlar, sıfır nokta sıfır bir. Yani en güzel puan beş yüz, en kötü puan dört yüz seksen altı ile almış. Senin puanın dört yüz seksen altı virgül sıfır altmış olabilir. Ee, eğer öyleyse ne yapabilirsin? Buraya tercih etme şansın olabilir. Tabii ki bunların e, boş kontenjanları kısmına da bakacağız. Kontrol edeceğiz. Buradan arkadaşlar kontrol edersiniz. Hangi okul nerede kaç puan almış, kaç puanla nereye almış diye bakacağız. Bir Bursa'ya bakalım mı? Bursa, e, mesela Bursa Anadolu Lisesi'ni merak ediyorum. Neredesin Bursa? Evet, Nilüfer Tofaş Fen Lisesi sıfır nokta otuz beş ile kapatmış. sıfır nokta sıfır bir Tofaş Fen Lisesi, Nilüfer İ M K B sıfır nokta altmış beş, sıfır nokta sıfır altı, Ahmet Hamdi Gökpırak Fen Lisesi üç nokta sıfır dört, sıfır nokta yetmiş sekiz kısmı gelmiş. Evet, bayağı bir güzel yani. Ee, İzmir'e bakalım mı? Hadi bir İzmir'e gidelim. Hop, İzmir'e gidiyoruz. Hatay, İstanbul. Bir İzmir yapalım. İstanbul'u geçene kadar akşam olur herhalde. Şöyle İstanbul, aslında Galatasaray Lisesi'ne bakalım mı? Çok merak ettik değil mi? Evet, bir Galatasaray Lisesi'ne bakalım. Gel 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 gel. Çık yukarı kardeş, çık yukarı topla, çık yukarı topla, çık yukarı topla. Bismillah, nerede bu? Hadi oğlum. Heh, burada, tamam, geldik. Evet, İstanbul Atatürk Fen Lisesi sıfır nokta sıfır bir, sıfır nokta on dokuz. Çapa Fen Lisesi sıfır nokta üç ile almış, sıfır nokta sıfır iki. Yaşar Acar Fen Lisesi bir, sıfır nokta sıfır dokuz. Galatasaray Lisesi neredesin ya? Galatasaray neredesin Galatasaray? Evet, Doğan Cüceloğlu var. Ee, Galatasaray'ı göremiyorum. Aramayı arayamıyorum da. Ha, Galatasaray Üniversitesi Galatasaray Lisesi sıfır nokta sıfır beşe kadar arkadaşlar düşmüş. Görüyorsunuz sıfır nokta sıfır iki idi. Ee, ve bu sıfır nokta sıfır beşe kadar düşmüş. Ama bu Fransızcası zaten Fransızcası bir tane var tabii ki. İstanbul Erkek sıfır nokta sıfır altı. İstanbul Erkek'le Galatasaray Lisesi hemen hemen artık kapışır durumda arkadaşlar. Bütün full yapanlar artık Galatasaray Lisesi'ni tercih etmeyebiliyor. Ee, tabii ki Beşiktaş Kabataş Erkek Lisesi var. Ee, bu da güzel yüzdelik dilimi var. Şimdi o zaman ne yapalım? İzmir'e bir gidelim mi? İzmir neredesin? İzmir neredesin? İzmir neredesin? İzmir, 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 İzmir. Ha, İzmir'e geldik. İzmir Fen Lisesi'ne bakmak istiyorum. Ee, İzmir Fen Lisesi sıfır nokta on beş sıfır nokta sıfır bir dört yüz seksen bir beş yüz Buca sıfır nokta elli bir sıfır ya yüzdelik dilimler evet fena. Şimdi şeye bakalım. Boş kontenjan var mı yok mu ona bakalım. Şimdi e-okul yönetim bilgi sistemine gireceksiniz. Burada bakın arkadaşlar iki bin yirmi merkez yerleştirme, taban puan ve boş kontenjan bilgileri var. Burada bakıyorsun yirmi beşte buradaki yerleştirme sonuçlarına göre buraya tıkladığında hemen diyorsun ki fen bilimleri fark etmez, hepsini ver bana kardeşim. İzmir'e bir bakalım mı? Hadi bir İzmir'e bakalım. İzmir dedim ve tüm dedim. Listele diyorum. Şimdi burada Anadolu Lisesi, Alp Oğuz Anadolu Lisesi var. Mesela kontenjan, boş kontenjan sıfır gösteriyor. Şimdi arkadaşlar ya hocam sıfır kontenjan olsa da ben tercih yapabilir miyim? Ya bence yapabilirsiniz tabii ki. Ben şunu hatta biraz büyüteyim ki. Tercih yapabilir misiniz? Tabii ki yapabilirsiniz arkadaşlar. E ne de nasıl yapabilirsiniz? E şimdi şöyle bir durum var. Adam mesela diyelim ki Alp Oğuz Anadolu Lisesi'ne kazandı ama buradan başka yere gitmek istiyor belki. Oradan tercih yapabilir. Oraya gidebilir. Orası boş olur. Sen gidebilirsin. E, öyle bir şey yani. Evet, meslek lisesinde yedi kişi boş kontenjanı var. Burada e, Bornova Mazhar Zorlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde on beş kişi var. Şurada yedi kişi boş kalmış. Ee, Süleyman Şah Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde yedi kişi boş var. Ee, Çiğli Merhaba Yaycı Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde bir kişi boş var. Ee, buradan bakıp tercih yapabilirsiniz ve burada arkadaşlar son yerleşen yirmi altı Temmuz yirmi tarihli taban puanlar. Yani en son yerleşen puan da burada var. Sen mesela diyelim ki bu liseye gitmek istiyorsun, tamam mı? Bu liseye gitmek istiyorsun ve senin puanın iki yüz kırk dokuz küsuratlarda falan. Ne yaparsın? Aa, adam iki yüz elli ile yerleşmiş en son, o zaman benim yerleşme imkanım da olabilir deyip buraya tercih edebilirsin. Nakillerde evet çok da böyle boş kalan bir şey kalmamış arkadaşlar. Yağmalamışlar, her yere girmişler. İzmir Kız Lisesi'nde var mı? sıfır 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 sıfır. Ee, hep meslek liselerinde e, boşluklar var maalesef. Diğerleri full dolu zaten. Ama dediğim gibi sen eğer e, şey yapsan bile, dolu olsa bile arkadaşlar e, tercih edebilirsin. Diyelim ki tercih ettin. E, karşıdaki adam da gitti. Mesela Fen Lisesi var. Yusuf Kemalettin Perin Fen Lisesi var. Adam üç yüz doksan dokuzda girmiş. Diyecek ki mesela ben ya işte diğer liseye gitmek istiyorum. Farklı liseye gitmek istiyorum. Oraya nakil yapmak istiyorum deyip nakil yapabilir. Burada bir boşluk kalabilir ve sen de buraya tercih yaptığında seni alabilirler. Ya buradan arkadaşlar tek tek kontrol etmeniz gerekiyor ve ona göre de tercih nakil yapmanız gerekiyor. Nakilleri de gene aynı şekilde e-okul üzerinden yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde ben sizlere destek olmaya devam edeceğim. Bilgilendirmeye devam edeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ben sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.